Vay be İbrahim Yılmaz, şükür kavuşturana ha. Selamlar dostlarım, Beyaz Kurt ben. Bugün konumuz uzun bir sürenin ardından yine İbrahim Yılmaz olacak. Ve bu seferki konu bayağı komik görünüyor. Bu sabah sizlerin hem Instagram'dan hem Twitter'dan hem de Discord'dan, ay aman Discord yasaktı pardon. Kısacası her yerden bana yazmış olduğunuz mesajlarla uyandım. Abi seninki tutuklanmış, abi senin adamı götürmüşler. Ulan ben de kendi kendime diyorum ki benimki kim amına koyayım. Meğersem İbrahim Yılmaz'dan bahsediyormuşsunuz. Ulan haberi görünce bir keyiflendim bir keyiflendim. Ama detayları okuyunca öyle çok da fazla bir şey olmadığını fark ettim. Yani düşmanım dahi olsa eğer ki suçsuzsa mecbur savunacağız. Neyse gelin bakalım bizim cemaatçi İbrahim Yılmaz bu sefer ne yapmış? İbrahim Yılmaz içerisinde Serdar Ortaç gibi isimlerin de bulunduğu büyük bir yasa dışı kumar soruşturmasından dolayı gözaltına alınmış. Gözaltına alınırkenki görüntüleri ise şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir rahat, ters kelepçe yok, ensesinden bastırılma yok, şov yapma yok. Hani bunları söylüyorum çünkü bazılarına böyle yapmışlardı ama neyse. Bunu zaten yeterince konuştuk diye düşünüyorum. Neyse, adamı gözaltına almışlar ve büyük ihtimalle de zaten ifadesini verip çıkmıştır veya çıkmak üzeredir. Bu soruşturma bu arada gerçekten çok kapsamlı bir soruşturma. Çünkü İbrahim Yılmaz'la birlikte toplam yirmi kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Ve bunların hepsi ünlü isimler bu arada. Ki biliyorsunuz zaten son zamanlarda özellikle Instagram'da yasa dışı kumar reklamları çokça fazla yapılıyordu. Ama biliyorsunuz ki Türkiye'de bunlar yasak. Yani en kötü eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve reklam yapıyorsanız bile Türkiye'ye geldiğiniz zaman gözaltına alınırsınız. Kurallar böyle. Ama tabii ki şunu unutmamak lazım. Bu ülkede maalesef ki zenginseniz eğer başınıza hiçbir şey gelmez. O yüzden ben bu soruşturmada hiçbir ismin adam akıllı bir ceza alacağını şahsen düşünmüyorum. Alırsa da para cezası alacaktır ki o da zaten tatmin edici bir ceza olmaz. Adam zaten bu cezasını yasa dışı kumardan kazanmış olduğu parayla ödeyeceği için çok da caydırıcı bir ceza olacağını ben şahsen düşünmüyorum. Gelelim İbrahim Yılmaz'a. İbrahim Yılmaz gerçekten böyle bir şey yapmış mı? Ben özellikle son zamanlarda Instagram'da İbrahim Yılmaz'ın kumar reklamı yaptığına dair bazı gönderileri görmüştüm. Fakat bunların hepsi yapay zeka ile yapılmış videolardı. Ne demiş atalarımız? Yiğidin amına koy, hakkını yeme. Bu adamı her ne kadar sevmesem de önüme düşen tüm videolar yapay zeka ile yapılmış videolardı. Ve İbrahim Yılmaz bunların hiçbirini kendi sayfasında paylaşmadı. Hatta kendisinin bununla alakalı bir açıklaması da varmış. Gelin bir de onu izleyelim.
Arkadaşlar, benim ismimi yapay zeka ile sesimi değiştirerek kumar sayfaları şöyle şeyler yapmışlar. Bakın.
Kazanamazsanız size bir milyon lira vereceğim. Bonanza oyunumu sizden başka herkes bilir.
Bakın, bunları benim adımla yapıyorlar arkadaşlar. Kumar oynatıp insanların hayallerini çalıyorlar.
Evet, videodan zaten görüyorsunuz ki adamın ağzı bile adam akıllı oynamıyor. Yani belli ki adamın sesini taklit etmişler. Daha sonrasında bir videosundan yüzünü almışlar. İkisini oturtmaya çalışıp saçma sapan bir iş çıkarmışlar ortaya. Ki biliyorsunuz bunu sadece İbrahim Yılmaz'a da değil, Jahrein'e, C Z N Burak'a ve birçok isme de daha önce yaptılar. Ve bu isimlerin bazıları bu reklamdan dolayı ifade bile verdi. Günümüzün teknolojisi olan yapay zeka maalesef çok yararlı bir uygulama olsa da bazen böyle zararları da elbette olabiliyor. Ve tekrardan söylüyorum, ben İbrahim Yılmaz'dan gerçekten nefret ediyorum. Hani arka planda benim hakkımda döndürdüğü şeyleri de biliyorum bu arada, kulağıma geliyor. Benim kimliğimi bulmaya çalışması, yaydırmaya çalışması falan, ben salak değilim. Bunlar benim kulağıma geldi. Ha bir bok yapamadı, orası ayrı konu tabii. Ama yine de bu adam eğer ki yargılanacaksa bile doğru şeylerden yargılansın istiyorum. Mesela cemaatçi olmasından dolayı yargılanabilir. Fethullah Gülen'le alakalı atmış olduğu tweetleri ben halen daha unutmadım. Kendisi tabii ki bu iddiaları reddetmişti fakat ben bir video ile tüm bu iddiaların doğruluğunu kanıtladım. Eğer ki izlemediyseniz açıklama kısmına koyacağım videoyu, gidip izleyebilirsiniz. O videoyu izleyerek zaten İbrahim Yılmaz'ın nasıl bir insan olduğunu anlayabilirsiniz. Onun dışında da zaten kendisinin çok da bir vasfı yok. Merhaba, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon bot takipçim var. Beni tanıyorsan iki bin lira vereceğim. Takip de ediyorsan dört bin lira vereceğim. Takip edip videolarıma like atıyorsan götümü de vereceğim. Rezil, saçma sapan çocuksu şeyler işte. Ve birçoğu da kurgu zaten. Bak mesela bundan dolayı da yargılanabilir. Bu adam şu anda bildiğiniz para verme vaadiyle insanlardan takipçi ve beğeni topluyor. Ki takipçi dediğimiz şeyi çok da küçümsemeyin çünkü bunlar para kazandırıyor zaten insanlara. Onun dışında sokakta yürüyen insanları taciz etmesi, zorla kendini takip ettirmeye çalışması falan, bunlar da rezil davranışlar. Hatta gelin bir tanesine bakalım.
İnternette bir tane adam var. Takipçilerine para veriyor. Onu hiç gördünüz mü?
Yok, hayır, görmedim. Lütfen.
Tanıyor musunuz o kişiyi?
Hayır.
on iki milyon takipçisi var.
Hayır.
İsmi İbrahim Yılmaz. Hiç gördünüz mü sosyal medyada?
Görmedim, hayır.
Instagram'da. Bir Instagram'ını açabilir misin?
Açamam, görmedim diyorum.
İbrahim Yılmaz'a bir bak ya.
Niye?
Bir bakalım.
Ama ben istemiyorum, tamam.
Tamam, otur otur, kızma.
Yani zoraki insanları şey yapıyorsunuz.
Hayata karşı. Hayata karşı böyle tepkili olma. Başarılı olmak için böyle.
Ama zoraki yapıyorsunuz şu an.
Bak, başarılı olmak için başarı nasıl bir şey biliyor musun?
Bilmiyorum diyorum. Hayır dedim.
İnsanları böyle terslemek ya da negatif yaşamak değil. Başarı her zaman her şeyin iyi tarafından bakarak olur kardeşim. Hadi kendine iyi bak. Instagram'da bir adam var. Takipçilerine bin T L veriyor. Onu izlemiş miydiniz? Siz izlemiş miydiniz abla?
Hayır, bizi rahatsız etmeyin, tamam.
Evet, artık bu adamın ne kadar rezil bir adam olduğunu görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. He, ama kumar videosu yaptı mı? Benim gördüğüm kadarıyla hayır. Belki gözümden kaçırdığım bir şey de olmuş olabilir bu arada. Fakat yargılanmasına vesile olan bu video kesinlikle yapay zeka ile yapılmış. Ve adam bu videoyu kendi sayfasında paylaşmadı. O yüzden sayın hakimler, sayın savcılar, lütfen insanları artık doğru sebeplerden dolayı yargılayın. Ve yapay zekanın nasıl bir şey olduğunu acilen öğrenin, yoksa çok fazla can yakacak mısınız gibi geliyor bana. Çünkü korkunç yani. O zaman insanlar istediği kişiyi hapse attırabilir veya gözaltına alınmasına vesile olabilir. Ürkütücü fakat umarım gerçekleşmez. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.